Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Murat Hüseyin Özaydın.
Hı hı.
Neonorm Optik'in ortaklarından biriyim.
Evet, şöyle de göstereyim firmayı arkadaşlar. Hemen firma hakkında bilgi alabilir miyim sizden?
Ee, biz Ankara firmasıyız.
Güzel.
yirmi beş yıllık tecrübemizle e, kendi markamız olan Vongard ürünleri e, getirip ithal edip e, gözlükçü arkadaşlara hizmette bulunuyoruz.
Hı. Müşteriler neler soruyorlar sizlere?
Müşteriler daha çok e, ürünümüzün kalitesiyle e, arkasında malın durup durmadığımızla e, ilgileniyor. Yani tabii tabii satış sonrası e, sıkıntı yaşamamak için.
Satış sonrası işlemleri soruyorlar daha çok. En çok onları soruyor sonrasında geri dönüşler için.
Evet.
Peki en çok hangi model gidiyor onu da soralım sizlere.
En çok şu an e, kemik çerçeveler, yuvarlak tarzda ürünler.
Şunlar. Evet.
Evet, o tarz ürünler satıyoruz. Ürün yelpazemizde bine yakın çeşit var.
Harika.
Yani bunu çoğaltmak için, Türkiye'nin tamamına hizmet verebilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Fuara da katılmışsınız. Peki başarılar dileriz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.